Hepinize selam dostlarım. Bugün Ultra Multra videomuzda hoş geldiniz. Yuhuu! Alkışladım. Şeyden alkışladım. Neyse, bugün araba oyunu oynayacağız. Arabacık. Arabacık. Bugün çok güzel bir gün olacak. Çünkü bana göre güzel olacak. Size göre olur mu bilmem. Bilmem. Bilemem. Lütfen doğduğunuz ayı. Buraya tek koyuyorum arkadaşlar. Agalar koyuyorum buraya. Söyleyeyim vallahi sonra koyuyorum. Kasım, Kasım dokuz yapacağım. Ben on yapayım abi. yirmi, bak arkadaşlar yirmi sekiz Kasım'da doğdum. Olamış olabilirim. Ver kardeşim. yirmi sekiz Kasım'da doğdum. yirmi sekiz Kasım'da doğum günüm var. Yakında doğum günümün videosu gelebilir belki. Bilmiyoruz. Ama tabii. Ah be. Neyse. Şu bunu gitmemesi lazım. Bizim ne oynayalım? Brawl Stars oynayalım. Brawl Stars. Brawl Pass. Bir şey diyeyim. Neden diyorsunuz ki neden hala Roblox oynayamıyorsun? Oynuyorsun. Yani ben bazılarını diyorsa söyleyeyim. Çünkü bir uygulama sayesinde artık Roblox'a girebiliyorum yani. Sonuçta böyle bir şey yaptım. Buraya da şey yazdık. Arkadaşlar şu kulübe girin artık. Bugün ana beni başkan yapmış. Abo. Ana beni başkan yapmış ben. Arkadaş zaten eklenmiş. Ben de diyorum bu çocuk yarın yapacak zaten. İki saat önce girmiş. Arkadaşlar kulübe ilk gelen başkan yardımcı olacak. Spike değil. Spike aslında Spike'ın kulübü. Diğerleri kadebiliyor. Küfür yok. Sohbet var. Minigame var. YouTube'da YouTube'da oraya koydum. İzler bakarsınız. Da zaten YouTube'da paylaştım ama. Neyse. Ne alalım? Ee, Drago alalım. Yok, Drago olmaz. Artık, artık Ironic Kalp Melodi bitti. Artık Dragon Kalp Melodi başlamadı. <laughs> Baz alalım bu sefer ya. Baz hiç oynamıyorum ha. Arkadaşlar V S'ye gelmek isteyenler varsa takım kursun, takıma yorumların altına yazsın. Takımını, takımının kodunu yorumlara yazsın. Geliyorum oraya. Tüm V S'lere geleceğim. Vallahi geliyorum. Her, her V S'ye gelirim ben. İster V S olur, ister kupa kasmak olur. Tabii siz her şeyi verin. Şey istersen hangisini istiyorsan onu kupa kasacağız. Kupa kasacağız yazın. Kupa kasacaksak. Şey kupa kasmayacağız. Dostluk savaşında V S atacaksak şey, dostluk maçı şey V S V S'ye gel. V S'ye gel yazın. V S'ye gel. Velet demeyin ha. Pro, do, bot derseniz şarkı açıp oynarım. Aha, aha öldürsen. Lan oha. Vuramadın mı?
Buraya şey koyacağız. Buranın biraz önüne ilk ön... Başlamadan önce abone ol, like at şeyini koyacağız buraya. Bir yere koyarız artık. Bilmiyorum. Oğlum sen çok güçlü oldun lan. Rastayım ne desin ama. Bilmiyoruz artık. Neyse kulübümüze de gelin ya. Kulübümüze gelmeyenler yani bilmiyoruz. Kulübe adamlar çağırmıştık. Dur. Neden ulti kullanmıyorsun? Aa, ulti kullanayım. Aa, bakın kullandım. Roblox Open'da Türkiye yazmanıza gerek yok. Bir uygulama sayısını oynayabilirsiniz. İstediğiniz kadar açabilirsiniz. Bunun böyle bir sıkıntısı olmuyor. Ve böyle böyle işte bir nokta bir nokta bir nokta uygulama sayısında. Bakın on, olmaz diyenler aranızda olmaz diyenler varsa yemin ediyorum gerçekten oluyor. Ben ben kaç kere denedim, kaç kere oynadım. Arkadaşımla bile oynadım. Bak vallahi gösteriyorum, billahi gösteriyorum kardeşim. Bir dakika, benim kaç karakterim var? elli beş. Bir tane tek oynuyor, o da hiper şarjda Edgar'ımız. Neyse bak gösteriyorum. iki dakikalık göstereceğiz. Bakın. Şuraya giriyoruz ve bunu açıyoruz. Burada her, burada her şeye mavi butona basacaksınız. Yani işte böyle bir şey yapacak. Tamam. Burada basıyorsunuz. Bak. Vallahi bak. Olmazsa demeyin bu olmadı. Ya sıkıntı çıkmıştı. Bak Roblox'a girdim. Roblox'a girdim mesela. Şu an kaçıncı dakikadayız bilmiyoruz. Bakın girildi. Bakın. Bakın yeni hesabım var. Bu benim yeni hesabım. R T V Y altı yüz elli. İstek atın kardeşim buraya. Buraya istek atın. Oynayabiliriz. Ama şimdilik oynamayalım. Şunu buna bu ne diye sormayın. Bu ne? Orada tut. Ana bu, bu çıksın. Neyse çıkalım. Uygulamadan çıkalım. Roblox'ta oynamayalım. Ay siliyorum Allah'ım. Hani ne deli insanım. Bunu sil silip yükleyebilirsiniz bu arada. Ama ananı satayım. Ha tamam. Şu bak en, en bunu açınca böyle üstüne tıklayın. Sonra e, şey en alttakine tıklayın. Bitiyor zaten. Böyle duraklatmak istiyorsanız e, bir host diyorsanız bir ho, yani bir saat duraklatıyor. E, birinci sırada olan ise on beş dakika duraklatıyor. Ben e, şimdilik kapatacağım direkt. Direkt kapatıyorum ben. Siz harcamayın bu arada. Bakın şimdi ne yapalım. Evet bu arada size bir şeyler göstereyim. Şimdi bugün Nusrat kulübümüze geldik. Ve hiç kimse hala gelmemiş. Merak ettim. Neden gelmediler? Ama düşündüm düşündüm ki. Arkadaşlar düşündüm düşündüm ki. Ee, Başka kulüp açayım. Yani bir adamları çağırayım. Bir tane adam çağırayım. Şey, e, hayır bir dakika. E, şey, şey kupa kasacaksınız yardım edeyim derim. Bak tamam. Bu kulüpten çıkıyorum arkadaşlar. Çıktım. Şimdi buradan bir tanesine giriyoruz. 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 yetmiş dokuza yetmiş dokuza gelebiliriz. seksen bir tane varmış. Selam yazalım. Selam. Selam. Oğlum. Galatasaray siken baba lan. O ne lan? Kim dedi onu? H G aç. Merhaba, ben kulüp kursam gelir. Oğlum atıldım mı? Ne? Arka aş, şey, bu, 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 bunu kim bunu bunu kim diyor lan? Dur bir dakika. Ben kulüp kursam gelir misiniz? Ben kulüp kursam kulüp kulüp kursam gelir misiniz? Ben kulüp kursam gelir misiniz? Yazdık. Oo dur. Ben gelirsin. Ben aha bazıları geliyor. Keşke biri bana şu bu ne lan? üç altı altı altı. Tamam. Kurmaya gidiyorum. Gidiyorum bebe. Bebe. Tamam tamam kur, kurmaya gidiyorum baba. Tamam kurmaya gidiyorum bay bay. O merkez beni söylemiştim. Hadi kulüp kuraşlar. Şimdi yeni kulübümüzün adını söyleyelim. Yani, um, Türk'ün gücü. Türk'ün gücü. Tamam ilk önce ben böyle alalım. Aile dostu. Gereken kupa yok. Direkt kuruyoruz şu an. Sonra bunları biz bulacağız. Tamam. Ee, buraya şey yazalım. Ee, gelen başkan yardımcısı. Başkan. Evet. Bir dakika. Yakışıklı klanımız. Ama benim ayağımdan kaçabilir ha. Hemen ben, ben neden buradayım ya? Evet. Şş, tamam. Burada yeni kulübümüz hayırlı olsun kardeşim. Yok. Ee, sohbet var. Var. Var kardeşim. Bizde sohbet, muhabbet boldur. Sohbet var. Yeni game, yeni yeni game yani oynuyoruz. Game, hemen. Bunlar birleşik yazalım. Game.
İki saattir yazamıyorum ya. Minigame var. Biz, biz minigamelerimiz çok. Ee, başka ne olsa? Sohbet, küfür yok. Minigame var. Şey, YouTube, YouTube'umuzu yazalım. Yo, YouTube Boralo fan otuz bir. Gelsene kulübe. Kaydet. Tamam, yeni kulübümüzü açtık. Hayırlı olsun arkadaş. Yuhuu. Biraz şey açalım lan. Özledim bunları. Açmayı. Çok seviyorum çünkü. Ah be, şu mega kutuları ve yumurtaları geri getirseler de çok güzel olur. Mega kutuyla me şey şeyleri çıkartın, geri getirin. Mega kutuyla yumurtalar geri gelsin. Hadi. Denemiyorum. Direkt taktik yok, bam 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 diye vuruyorum. Şimdi yeni gücü tamam hemen. İlk gelen başkan yardımcısı olduk. Bakalım. Mega kumbara biri yok, tamam, şey yok. Ama davetle ha. Arkadaşlar davetle, davetle yapıyorum. Yolunuz açık olsun. Tamam. Katıldım. Sadece davetle. Tamam, sadece davetle. Bu arada Spike'lı olan kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara kulüp etiketlerini bırakacağım. Tamam mı? Oraya bırakıyorum. Nusrat Kulübü, Brawl Stars Kulübü. Oraya yazıyoruz. Açılmayacak zaten. Beyinsiz gibi değil. Buna girmeyelim. Ben bro, şey bro, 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 Brawl Stars oynuyorum. Bu oyun konuşamıyorum ki. Biber çıksın ya da dur şu dakikam gösteren şeye bakalım. Neredeydik? Nereden gideceğiz? Araçlar. Ekran görüntüsü. Neyse. Ekran görüntüsü ne? Hemen buradan girelim. Recorder. Recorder. İşte. Videomuz inşallah izlenecek. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Allahu Ekber. Ya Resulallah. Allahu Ekber. Sallallahu aleyhi selam. Yeter yani. Yeter yeter yeter. Bak bütün güzel kelimeleri söyledim. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum sen şeytan mısın lan? Şeytan. Şeytan lan bu. Sana dikkat manyak. Siz anlama, ne, anladınız benim ne demek istediğimi. Neyse gir şunu ya. Oğlum bak beni boşuna uğraştırıyorlar. Bakın böyle bir video çektim. Agalarla biz. Şurada agalarla biz yazmayayım.
Ama şurada ben oraya yazdım ha. Agalarla biz yazmıştım. Burada gözükmüyor. Bu ne? Bende gerçeği var. Ne ne ne? Zamanı durdurdun. Tabii ki de gerçek Minecraft yani. Böyle bir şey olabilir mi yani diyorsunuz. Bu ne şimdi? Bundan da kullanıyoruz. Bakın burada bazı bu uygulamayı kullanmaya çalışıyorum artık. Yani çok kullanmadım ki dosya yöneticisi. Yok yok yok. Neyse arkadaşlar biz bir şey yapalım. Hmm. Biz en iyisi biraz Jester oynayalım. Arkaya ses çıkarsa yani ben beni duyamazsınız, kötü olur. Beni duymanıza da gerek yok zaten. Tamam. Arkaya şarkı, şarkı koyma. Tamam, arkada çok az şarkı var. Bu ne oğlum ya? Ben mi yiyeceğim bunları? Hamburger mi yapacağız? Ne yapacağız? Allah Allah. E oğlum bunlar çok büyük. Bir tane alıştı. Al işte. Ananı satayım. Her şeyi koyduk lan. Yine ekmek. Ekmek nerede? Tamam. Tekrar oğlum ben yanlış yaptım. Double kill. Double kill. Triple kill. Multiple kill. otuz bir kill. Tamam bitti. Dünyanın en güzel hamburgeri. Dünyanın en güzel hamburgeri. <laughs> Hamburgeri. Hamburgere bak ya. Ananı satayım. Hiç beni duymuyorsunuz. Hepsinde şarkı var. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Arkadaşlar görüşürüz ve bye bye.